E, panelimizin yöneticisi Profesör Doktor Cemal Taluğ hocamız e, üzülerek belirtmek isterim ki gerek, haklı bir gerekçeyle aramızda olamadı. Yerini doldurmanın mümkün olmadığını söylemeye bile gerek yok biliyorsunuz. Ancak ben yine de o görevi e, yerine getirmeye çalışacağım. Dünya Gıda Günü biliyorsunuz on altı Ekim e, olarak kutlanıyor her sene Birleşmiş Milletler e, Tarım ve Gıda Örgütü'nün belirlediği bir tarih. E, bu yıl e, bizler bu etkinlikle Gıda Günü kapsamında yaptığımız çalışmaları sonlandırmış olacağız. E, gıda güvenliği, gıda güvencesi ve gıda egemenliği kavramları hepimizin artık sıkça rastladığı kavramlar. Bunları irdeleyeceğiz. E, gıdalarımızın sağlıklı, güvenilir, besleyici olmasını, olmasına dair taleplerimizi yıllardır dile getiriyoruz. Ancak üzülerek belirtmek gerekir ki e, gıdaların vazgeçtik güvenilir, sağlıklı, besleyici olmasından e, maalesef e, gıdaların bulunabilirliğine e, düşmüş e, haldeyiz. Artık e, taleplerimiz bu seviyede gıdayı bulabilme e, talebine dönüşmüş durumda. E, bunların nedenlerini biraz sonra çok değerli e, konuşmacılarımız e, irdeleyecektir. Bizlere buna dair çözüm önerileri de sunacaktır. Ancak gelinen noktada bunların nedenlerini az önceki açılış konuşmasında Gökhan Hocam da belirttiği gibi afetler, e, savaş ki güncelde e, Filistin'deki yaşananları da burada anmak gerekiyor. Orada bir katliamın olduğunu da tespit etmek lazım. Oralardaki gıda güvencesizliğinin de günümüzde çok e, acı bir şekilde, dramatik şekilde önümüzde durduğunu ifade etmek lazım. E, gıda tabii nihayetinde mevcut siyasal, toplumsal e, düzen içerisinde bir ticari e, unsur olarak karşımızda duruyor. Ve ticari meta olarak algılandığı sürece de biz açlık problemini, dağıtım, kaynakların paylaşımındaki problemleri e, konuşmaya devam edeceğiz.